Evet abicim, selamünaleyküm. Lavabolarımızı taktık, lavabomuzu taktık, ledli ampullerimizi taktık. Tavandaki spotlarımızı taktık kardeşler. Odalarımızda, yatak odamızda kitap okumalarımız bu şekilde. Harikulade. Design. Oda lambalarımız bu şekilde. Burası yatak odası. Ve diğer yatak odamız. Gördüğünüz gibi armatürlerimiz çok şık. Kitap okumalarımız yine. Burası büyük yatak odamız. Burada jacuzzi koyacağız. Burası çamaşırhane. Burası diğer banyomuz. Balkonumuz. Evet, villamızın manzarası efsane. Doğa manzaralı badem ağaçlarının içerisinde harikulade Sarıbelen'de ve Hacıoğlan mevkiinde villamız %90'ı bitti. Montajlarımızı tamamladık. Evet baba, merdiven lambamız da bu şekilde. Sarkıtımız ve merdiven aydınlatmamız bu şekilde. Evet, alt kat salonumuz açık mutfaklı. Gördüğümüz gibi mutfağımız buraya ada yapılacak. Adanın üzerine lambalarımızın dizaynını ayarladık basamak şeklinde. Buraya mutfak dolaplarımız gelecek. Müşterimizin zevkine hayran kaldık. Harikulade armatürler salonumuzda çok şık durdu. Gördüğünüz gibi. Ve villamızın ana giriş kapısı ve girişimiz. Çevre düzenlememiz bitince villamız hizmete hazır. Sarıbelen'den hayırlı günler, Hacıoğlan'dan hayırlı günler.